Gel hadi beni kovala Tobi. Gel gel hadi bakalım yakala da görelim Tobiciğim. Nasıl hızım, efsane değil mi arkadaşlar?
Benim elimden kaçamazsın Roblox abisi.
Sen öyle san. Bak şimdi nasıl kaçıyorum, iyi izle. Evet arkadaşlar gördünüz, bebek Tobi bana dedi ki benden kaçamazsın Roblox abisi. Oğlum ben herkesten kaçarım ya. Bebek Tobi diyecektim de arkadaşlar şuna basmayı unuttuk. Hemen şu düğmemizi açalım da maksat yollar açılsın. Boşu boşuna tırmanıyoruz ama gideceğimiz yer yok. Ulan düştüm ya. Bir daha çıkayım da. Heh. Şöyle güzelce bir çıktık arkadaşlar. Hemen havalandırmamıza girelim. Hızlıca Bebek Tobi'den kaçalım. Arkadaşlar Bebek Tobi'nin tipi çok komik değil miydi ya? Elinde bir de lollipop vardı. Bu herif harbiden değişik ya. Burası yüksek mi? Hadi buradan bir zıplayalım arkadaşlar. Hoppa. Düştük, Allah'tan altımız süngermiş ha. Çok canım yanmadı. Bu sefer şuradaki düğmeye bastığımda galiba panelleri açacak. Gel kız beraber geçelim, açtım ben. Gel benimle direkt, gel gel gel. Gel, bunlar düşüyormuş, hızlı geç hızlı geç hızlı geç. Düşüyor bunlar, öleceğiz valla. Oh tamam arkadaşlar, kızı da kurtardık, sıkıntı yok. İyiyiz, süperiz. Burayı kıracağız mı ya yumruklu? Aynen yumruk yazıyor. Arkadaşlar bakın Bebek Tobi'ye. Gördünüz mü Bebek Tobi'nin tipini? Hemen kaçalım Bebek Tobi'den. Bebek Tobi bizim kıza bir tane çaktı. Kızı öldürdü arkadaşlar. Bebek Tobi'den kaçmam lazım. Hemen videoya bir like bir de abonelik atın. Ben kaçarken şimdiden istemiş olayım arkadaşlar. Bebek Tobi'nin kafasını karıştırdım. Like abonelik deyince o da abonelik atmaya çalıştı galiba. O yüzden beni kovalamayı unuttu. Yine mi bu yükseklikten atlayacağım ya? Allah! Oh be, ayakları koruduk. Ayakları kırmadık arkadaşlar. Birisi pijamayla gelmiş. Ulan tipe bak oğlum, buraya pijamayla gelinir mi? Direkt düşmüş zaten. Pijamalı adamdan ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Ama burada herkes pijamalı. Galiba bir tek bende pijama yok. Şu lavlı yerlerden bir zıplayalım da hızlı hızlı bir sıkıntı yaşamayalım. Aa yumurta. Arkadaşlar yumurtayı topladım, gördünüz mü? Yumurta 1 bölü 10 oldu bakın. Acaba bunlardan 10 tane toplayınca ne oluyor? Çok merak ettim ya. Şu lavlara düşmeden bir gideyim de lavlara baksanız arkadaşlar gözümü alıyor böyle alttan alttan hızlı hızlı geliyor ya. Dikkatimi dağıtıyor biliyor musunuz? Hop merdivenimize de çıkalım. Gene havalandırmaya girdik ya. Sürekli biz havalandırmalarda geziyoruz. Bütün işimiz gücümüz havalandırmalar derken Bebek Tobi'ye bakın arkadaşlar. Neyse Bebek Tobi'yi boş verin. Bizim düşmanımız pembe kıyafetli olan Bebek Tobi. Hani elinde lollipopu falan var ya. Biz onu sevmiyoruz. Şu oyuncak ayıyı aldım eve götürdüm o zaman. Ben severim böyle oyuncak ayıları. Arkadaşlar bende de pijama varmış. Bakın altıma ayakkabımdan belli oluyor. Ama kıyafetlerim pijamanın üstüne giydiğim için pijama gözükmüyor. Allah hemen hızlandık arkadaşlar. Burası da bir muhabbete fırsat vermiyor ya. Şuraya da lazer koymuşlar. Lazerlere takılmayalım da bir sıkıntı yaşanmasın. Şu pembe kapımıza bir tane çakalım, kapımızı açalım. Nereye geldik? Bebek Tobi'nin oyun alanı galiba burası arkadaşlar. Çünkü burada Bebek Tobi direkt izliyor burayı deli gibi. Tipe bak tipe. Gözünün biri kırmızı biri siyah. Tek kaşlı Recep İvedik gibi bir şey ya bu. Neyse biz bundan kaçarız. Bu bizi asla yakalayamaz arkadaşlar. Kim ki bu Bebek Tobi ya? Bize hiçbir şey yapamaz bu. Baybars 010101. Baybars galiba Adanalı arkadaşlar. Pijamayı giymiş ama yakıştı mı Adanalı adama böyle gökkuşaklı pijama ya Baybars? İsmin de güzelmiş. Arap ismi gibi bir tane daha yumurta dızladık arkadaşlar.
Baybars bizden hızlı çıktı vallahi. Merdiveni çatır çutur çıktı. Baybars beklesene oğlum. Adanalı adamsın ya, bekle biraz beni. Giymişsin pijamayı. Hani nerede senin delikanlılığın? Pijamayla delikanlılık olmaz. Gökkuşaklı pijamayı çıkar. Gel lan buraya. Nereye geldik ya? Arkadaşlar galiba burada hızlanacağız. Ulan Baybars gel buraya. Ulan Baybars benden kaçma oğlum. Seni ben yakalarım. Benden asla kaçamazsın. Bebek Tobi'den de kaçamazsın. Benden de kaçamazsın. Nasıl geçtim arkadaşlar Baybars'ı? Allah düşüyorduk az kalsın. Erken zıpladık, bir sıkıntı oldu orada. Gel bakayım Baybars neredesin? Baybars gelmiş arkadaşlar. Baybars'ı beklememiz lazım. Biz Baybars'la ekip arkadaşıyız. Şimdi Bebek Tobi Baybars'a bir koyacak, Baybars'ı öldürecek. Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Çak şuna bir tane, çak şu Baybars'a bir tane. Arkadaşlar Baybars'ı çakamadı ama biz burada kaldık. Allah geliyor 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 geliyor. Kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar az kalsın sıkıntıya düşüyorduk, gördünüz mü? Baybars'ı kovalıyor diye durdum. Birden beni kovalamaya başladı. Beni bırak beni bırak. Aa, yumurta buldum Allah. Arkadaşlar kafama bir tane çaktı, yumurtayı bana yar etmedi. O yüzden şöyle bir kaçsam, şöyle yandan yumurtayı alsam hızlıca, bir de koşup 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 buraya dalsam tamam. Paçayı kurtardık. Atlayalım bakalım. Allah. Yine kafayı kırdık ya. Yine kafayı kırdık ya. Sürekli kafamızı çatır çutur duvarlara vuruyoruz arkadaşlar. Bir şey olacak diye korkuyorum ya. Hemen şuradan zıplayalım. Benim bir görüntü takıldı diyecektim. Düzeldi şimdi, tamam. Yine bir aksiyon sahnesi gibi kalmıştı ya görüntü. Zıplayalım bakalım, merdivenimize gidelim. Kapının rengine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel bir kapı rengi bu diyeceğim de kapı küflenmiş ya. Ben de desen sandım. Kapı resmen pas yapmış arkadaşlar. Şu asite düşmeyelim de vallahi kemiklerimizi bile bulamazlar. Her şeyimiz erir. O yüzden dikkat edelim, bu asite düşmeyelim derken son anda tutundum. Neyse ki tutundum. Ne değişik bir yer ya burası. Osuran gardiyan modundaki şeye benziyor. O dönen taşlı yere benziyor ama neyse, çok da fazla karşılaştırmaya gerek yok arkadaşlar. Biz kapımızı açıp yolumuza bakmalıyız. Bizim görevimiz bu. Bunları kapatacak mıyım? Şuna bir tane döndüreyim. Hop kapatayım. Şuradan gideyim, diğer vanayı da kapatayım ki önüme benim engel olmasın. Aynen, önümdeki gazları kesti. Şimdi şuraya iki tane yumruk çakacağım arkadaşlar. Burayı hemen açacağım. Güzel, hemen açtık havalandırmamızdan. Şimdi tın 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 yavaş yavaş gideceğiz inceden. Burası yine yüksek mi ya acaba? Aslında çok da yüksek değilmiş. Zaten altımızda sünger olduğu için sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bu bebek Tobi bizi görmeden kaçmamız lazım. Gördü, osura osura kovalıyor bizi. Bir tane gaz attı orada. Hemen şuraya aç aç aç. Arkadaşlar bebek Tobi'den galiba kurtulduk değil mi lan bebek Tobi? Hey bebek Tobi! Vallahi bebek Tobi'den kaçtık ya, bir daha hiç umursamıyor arkadaşlar. Sanırım bebek Tobi'den komple kurtulduk ya. Burası galiba çıkış yolu. Neyse koşalım bakalım. Bir ormanlık arazide yürüyoruz ama bebek Tobi'nin yerinden de kaçtık. Bitti mi? Vallahi bitti arkadaşlar. Buradan hop diye suya dalacağız. Hızlı hızlı yüze yüze gideceğiz bebek Tobi'nin yanından. Bebek Tobi'yi zaten arkada bıraktık. Şimdi bize sadece yüzme işi kaldı. Şöyle derine bir girersem nefesimi tutarım çünkü beni biliyorsunuz olimpiyat rekorum var nefes tutmakta.
Şimdi buradan hızlı hızlı suyun yüzeyine doğru çıkayım. Çünkü karaya ayak basan korsanlar gibi çıkmam lazım. Şimdi bu tahta kütüklerin üstüne zıplayacağız. Çok güzel oymuşlar bunlar ya. Dış yüzeyini soymuşlar. Efsane bir görüntü katmışlar. Çok beğendim, çok beğendim. Keşke evimde bundan olsa. Aynen, Bebek Tobi'den kaçtık. Altta madalyamız da çıktı arkadaşlar. Bebek Tobi'nin göbek deliğine bakın ya. Ulan Tobi ne biçim adamsın ya. Şu Tobi'nin üstüne çıkamıyor muyum ya ben? Hop Bebek Tobi dur. La Tobi. Tobi'nin ta kafasına çıktım arkadaşlar, baksanıza. Arkadaşlar Bebek Tobi'nin üstünde de zaman geçmiyor ya. Şuradan bana bir jump bir de speed verseler. Arkadaşlar nereye düştük ya birden? Map'ten dışarı çıktık, öldük resmen. Bir tane şöyle speed ver. Bir de bana jump falan veremiyoruz mu? Jump vermiyorlar arkadaşlar. Efsane yüzüyorum ama baksanıza. Şöyle yüzdüğümü bir düşünsenize şu hızla. Tuk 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 tuk. Vallahi bütün olimpiyat madalyalalarını toplarım arkadaşlar. Yüzme hızıma bakın. Ben şu bebek Tobi ile bir karşılaşmam lazım. Tobi bakalım beni böyle yakalayabiliyor mu? Gel lan Tobi. Gel hadi beni kovala Tobi. Gel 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 hadi bakalım yakala da görelim Tobiciğim. Nasıl hızım? Efsane değil mi arkadaşlar? Bebek Tobi beni asla yakalayamaz şu hızla. Baksanıza sadece osura osura etrafımda geziyor. Hadi görüşürüz Tobi, ben kaçar. Hop bir daha suya girerim. Tık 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 yüzerim. Hop yüzeye çıktım arkadaşlar. Allah ben buradan nasıl yukarı çıkacağım şimdi? Vallahi bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar yukarı çıkamıyorum. Yukarıda bitiremeyeceğim videoyu. Şöyle hızlı hızlı dolaşayım da biraz gazımı atayım bari. Şurada ölsem beni nereye atar? Heh, arkadaşlar tam istediğim yere attı işte. Bebek Tobi'nin üzerine bir çıkayım da. Şöyle tam kafasını ortalayayım. Aynen. Arkadaşlar Bebek Tobi'den kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.